Şu ana kadar kaç kurban bağışı gerçekleştirdiniz?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şu ana kadar 400 rakamını geçtik. İnşallah güzel rakamlara ulaşmak istiyoruz.
Peki hedefiniz kaç? Hedefinize şu an ulaşabildiniz mi?
Hedefimize şu anda ulaştık. Geçen yıl 500 rakamıydı. 500 rakamına ulaştık. Bu sene inşallah 600 rakamını geçmeyi hedefliyoruz.
Peki standınız hangi güne kadar açık olacak?
Standımız Arefe günü, Perşembe günü saat 17'ye kadar halkımızın hizmetinde olacak. Vekalet yoluyla kurban bağışı yapacak dostlarımıza, arkadaşlarımıza, Müslümanlara inşallah buraya bekliyoruz.
Peki kurban bağışının dini açıdan önemini bize anlatabilir misiniz?
Kurban bağışı dini açıdan bugün hacılarımız Arafat için lebbeyk kelamıyla beraber Rabbime yaklaşmayı beklerken bizler de Türkiye'nin her yerinde, İslam ülkelerinin her yerinde her Müslüman Allah'a yaklaşmak için kurban sevincini yaşamaktadırlar. Kurban bağışı Allah için Allah'a yaklaşan kulların kurbanlarla beraber, bağışlarla beraber o güzelliği yaşamak istemektedirler ve yaşamak istiyoruz inşallah. Ülkemizde kurban bağışı halkımızın gönül rahatlığıyla, teveccühüyle devam etmektedir. Hele de Diyanet İşleri Başkanlığı ukdesinde olunca, öncülüğünde olunca, Çarşamba Müftülüğü'nde rehberliğinde kurban bağışını halkımız severek vermektedir. Biz halkımızdan istediğimiz şudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma'ya, ey Fatıma, kurbanının yanına git, kurbanını kes, kurbandan akacak ilk kan damlasıyla beraber günahına kefarettir. Asıl olan ibadet kurbanını kendisi kesmektir. Bizim halkımızdan istediğimiz, bizim Müslümanlardan istediğimiz, çarşamba halkından istediğimiz kendi hissesini evinde kesmesidir. Kendi hissesini kesebiliyorsa kendisi kesmesidir. İkinci hissesini, üçüncü hissesini, dördüncü hissesini ise bağış yoluyla beraber dünyada mazlum Filistin'e, dünyada mazlum Çad ve Afrika ülkelerinin her birine göndereceğimiz kurban bağışlarıyla beraber Rabbime yaklaşmaktır. Rabbimin rızasını tüm dünya Müslümanların karşılıklı paylaşmasıdır.
Peki son olarak Filistin'e yapılan bağışlar devam ediyor mu?
Filistin'e yapılan bağışlarımız bunun itibarıyla bitmiştir. Kotamız doldu. Halkımızın bizi seyreden, bizi duyacak Çarşamba halkının inşallah yurt dışı ve yurt içine kurban bağışlarımız devam etmektedir. Bugün itibarıyla Filistin'e yapacağımız organizasyondaki kotalarımız dolmuştur. İnşallah yurt içi ve yurt dışına kurban bağışlarımız devam etmektedir.